Varımızda, yoğumuzda, her şeyimizde bu mücadele devam edecektir. Bunun bilinen yönleri vardır, bilinmeyen yönleri vardır. Siz benim söylediklerimin dışında siz kendiniz yorum yapıp kendiniz bunlardan anlam çıkartmayın. Bu yeni değil ki. Bununla ilgili yirmi senedir, yirmi beş senedir bütün yönetimler, devletin başında olan herkes birinci görevi bu olmuştur ve bununla uğraşılmaktadır. Bunun metotları bununla ilgili uzmanlara kalmıştır. Bu nasıl yapılacak, ne olacak? Bunun uzmanları, bunun uzmanları nedir? Yeri geldiğinde komutanlardır, yeri geldiğinde e, emniyet güçleri, yeri geldiğinde istihbarat elemanları, yeri geldiğinde ekonomik faaliyetler, sosyal kültürel faaliyetle ilgili onlardır. Dolayısıyla sakın ha bu konuları eğer polemik konusu yapılırsa, bu konular eğer günlük siyasete alet edilirse bu sadece terör örgütünün işine yarar.